Son Vakit başyazarı gazeteci Ferhat Aydoğan'dan 2. Mükremin çakışı. Aydoğan Bergüzar Korel'e sahip çıktı ve kaleme aldığı yazısında şu sözlere yer verdi. Geçtiğimiz haftalarda toplumun ahlaki değerini, değer yargılarını kökünde zedeleyen ve bunun için elinden gelen rezilliği, kepazeliği sergileyen Mükremin isimli şahıs hakkında şerefli savcılarımızı göreve davet etmiş, şahıs için gerekli işlemlerinin yapılmasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden talepte bulunmuştum. Ben benim gibi düşünen düşünür, yazar ve gazetecilerin talepleri askıda kalmadı. Şahsım bu ve benzeri olaylar olmasın adına, toplum ahlakı yabancı istihbarat servislerince beslenen beslemelere yem olmasın, oyuncak olmasın diye Ortaca İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek suç duyurusunda bulundum. Biz bunları anlatırken, çocuklarımızı, neslimizi korumaya çalışırken, Bergüzar Korel gibi doğruyu söyleyen insanlar da taşlanmaya devam ediyor çünkü aynı kaynaktan beslenip fonlanıyorlar.